Tam tamına bir sekiz yüz altmış, bir kilo sekiz yüz altmış gramlık e, karpuz dilimi önümde duruyor. Evet arkadaşlar, bugün dışarıdaydım ve bayağı susadım. Hava da sıcaktı açıkçası. Bu nedenle içecek bir şeyler almak için düşünsem de markette gezerken e, dedim ki karpuzları da gördüm açıkçası, girişin hemen giriş tarafındaydı sebze ve meyve rafları. Ben de dedim ki şu karpuzu alayım. Hem susuzluğumu gidereyim, hem vitamin alayım, hem e, tatlı şeyimi gidereyim. Tatlı ihtiyacımı gidereyim. İyi mi yaptım bilmiyorum. Daha sonra <laughs> şöyle dedim ki benim sevgili değerli e, izleyicilerim karşısında yiyeyim bunu. Hatta bir deneme yapayım, bunun hepsini yiyebilecek miyim diye. O nedenle eve geldikten sonra su bile içmedim arkadaşlar. Tam tamına bir kilo sekiz yüz altmış gramlık bu karpuz diliminin hepsini sizlerin önünde mideme indirebilecek miyim? Evet, bunu denemek için bu vlogu yapıyorum. Evet, öyle. Yani bilemiyorum yiyebilir miyim, yiyemez miyim? Ama daha önce hiç bu kadar <laughs> şimdi kesmeye de başlıyorum. Çünkü canım çok istiyor. Ortadan mı keseyim? Yani daha önce hayatımda bu kadar karpuz yemiş olabilir miyim bilmiyorum. Hatırlamıyorum ama bu kadar büyük bir dilim şeklinde ye- yememiştim. Ve ilk dilimimle başlıyorum. Çekirdeklerini yutmam arkadaşlar. Karpuz çekirdeklerini daima yanlışlıkla yutmazsam çıkartırım ya da çiğnemezsem. Karpuz da yani güzel bir karpuz arkadaşlar. Hem büyük hem de tatlı hem de böyle diri yani. Hem tatlı hem diri. Tam istediğim gibi diyebilirim. Soğuk da. Gerçekten bu şekilde dilim halinde satmaları e, gerçekten işe yarar. Çünkü kocaman bir karpuzu buzdolabına sığdırmak da zor. Kesildikten sonra hemen tüketmeyince kalınca çok kötü bir hale geliyor. Ayrıca da içine de görerek aldığımda ne aldığımı da bilerek alıyorum. Bu iki kişiye de yeter arkadaşlar. Ama ben bir kişiyim ve bir kişi olarak da yiyeceğim. Bu şekilde. İkinci dilimdeyim. Bunun hepsini ağzıma atmaya çalışacağım. Hmm. Hmm.
Gerçekten eğer susuzsanız böyle buz gibi bir karpuz yemenizi imkanınız varsa çok tavsiye ediyorum. Çünkü su içerseniz arkadaşlar zaten karpuzun yüzde doksanı mıdır nedir su, çok şişersiniz. Ama bu şekilde yerseniz tadına doyamaya doyamaya yersiniz. O bakımdan çok tavsiye ediyorum. Bir şey içmeden karpuza dalın. Göbek kısmı ayrı bir zevkli arkadaşlar. Böyle eskiden ee, hem böyle rekor denememi yaparken hem de konuşuyorum. Ee, ne yapardım biliyor musunuz? Karpuz böyle kesik duruyor. Göbek kısmını böyle alırdım, yerdim. En sevdiğim şey. Çünkü bu kısmı, hani şu kısmı yani şey de olmuyor. Çekirdek falan da olmuyor. Direkt böyle tavuk göğsü gibi, nasıl anlatayım, kemiksiz yani. Oh! Tam ağzıma atmalık. Ayrıca ee, şu şey kabukla bitişik kısmı da çok severim arkadaşlar. Orayı da yemeyi çok severim. Orada yine çekirdek falan olmaz. Bir de daha diri olur orası şeye göre. Ama bu da bayağı diri. Ben şu göbekten size nasıl yaptığımı bir göstereyim şöyle. Tabii bu yani çeyreğe kadar bir dilim. Ben yarım yarım kadar bir karpuzu kastediyorum. Bu, bunun göbeği biraz küçük. Hmm. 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 Yani soğuk soğuk Eskimo gibi de oluyor arkadaşlar. Böyle meyve eskimosu gibi. Full fayda yani. Bence çok akıllılık ettim bu şekilde davranarak. Bunu yerine alabilirdim. Asit içecekler içmediğim için ice tea alabilirdim. Zaten yürürken gördüm birilerinin elinde böyle altı altı koliler vardı, böyle koli koli taşıyorlardı ellere. O da güzel ama yani şimdi karpuza bir değil arkadaşlar. Karpuzun yeri apayrı ve fayda açısından bence çok daha faydalı. Ama onun da yeri ayrı. Her zaman karpuz da yenmez. Her gün her gün insan sıkılır.
Bu benim yazın, bu yaz yediğim ilk karpuzum arkadaşlar. Korona falan derken ne yediğimi şaşırdım yani. Ne yemediğimi de unuttum. Bu şekilde gitti. Neyse ki Haziran bitmeden bir karpuz yiyebilirim diyor, diyorum. Hmm. Gerçekten böyle şekerpare gibi bir karpuz. Çok mis. Eskiden şimdi en uca geçtim nedense. Karpuz çekirdeğini atmayıp arkadaşlar biriktirip kaynatıp tuzlayıp ayçiçeği çekirdeği gibi yerlermiş. Aslında güzel bir şey. Güzel bir fikir. Ee, böyle ve faydası da vardır. Ama ben yapmayacağım. Uğraşamam. Ama yapılabilir herhalde. Yani biraz zahmetli geliyor açıkçası. Çünkü arkadaşlar böyle çekirdekler böyle yapış yapış oluyor biliyorsunuz. Onları ayırtıp da böyle temiz bir halde bırakıp da sonra yeni bir karpuz yiyip de ona ekleyip de ondan sonra onu çoğaltıp da falan kim uğraşacak diyorum açıkçası yani. Bu da yemeğin, pardon meyvenin tavuk butu yani. Bu şekilde düşünülebilir. Böyle kayık gibi şey sağdan soldan <laughs> oldu işte. Hmm. Bunun da en şey yanı işte çekirdekleri çıkarma merasimi arkadaşlar. Şimdi ağzıma bayağı çekirdek geldi. Ortalarda çok çekirdek var abi de ondan başlardan gittim ben. Hmm. Hmm. Çekirdekler sanki çok sert arkadaşlar. Sanki midem onları hazmedemezmiş gibi geliyor. Onun için yemiyorum.
Yani sert diye fa- hmm, farklı bir oluşum diye değil. Hazmedemem diye korkuyorum açıkçası. Ya da vücuduma gereksiz yük biner diye mideme, bağırsaklarıma. Faydalı deseler hapır küpür yerim yani. Hiç acımam yani. Ama faydalı olduğunu sanmıyorum. Yani olduğu gibi yemenin. Hani çekirdekle içini yemek güzel olabilir ama daha çişim de gelmedi ama bugün tuvalette bunun hepsini bitirmem halinde bayağı bir uğrak yerim olabilir. Şimdi arkadaşlar bunu yemeyeyim de ne yapayım? Bunu bırakan, aman bunu böyle bıraktım ya. Bunu kim yer artık? <laughs> Hali harap. Ben başka kimse yemez bunu. Ben de belki yani sonra yemem. O nedenle ya şimdi ya hiç diyorum ve devam ediyorum. Şu çekirdekler olmasa zaten hızlanacağım. Ama onları yutmamak için ekstra şey yapıyorum. Dikkat gösteriyorum. Tabana yakın yerler arkadaşlar. Şeyden böyle üst, üst en üst kısımdan daha güzel oluyor. Çünkü üst kısım biraz patates gibi oluyor. Alt kısmı daha diri oluyor. Alt kısımlardan çıkan kısımlar daha güzel. Hmm. Hmm. Sizin yerinize değmiş oluyorum bir anlamda. Ya da belki de siz de beni yiye yiye karpuzunuzu izliyorsunuz. Kim bilir. Evet arkadaşlar, şu anda üst kısmı üst kısmı tamamen bitirdim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi karpuzumda kalan pek bir şey yok. Bunları da yiyeceğim ve karpuzumu tam anlamıyla silip süpürmüş olacağım. Ve arkadaşlar artık son parçaları alıp yiyorum.
Şimdi de ay, alt şu tavanı sıyıracağım. Şu suyunu da içeceğim ben. Soğuk soğuk. Oh, süzülen o su çok güzel arkadaşlar. Gerçekten de bir kilo sekiz yüz altmış gramlık bir karpuzu yani yedim. Hala da yiyorum. Tavan gerçekten gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Harika. Hmm. Hala da yiyorum arkadaşlar. Yani şöyle ters çevireyim. Evet arkadaşlar, bir kilo sekiz yüz altmış gram karpuzumun dibini sıyıra sıyıra her tarafını, e, bitirdim ve hiç kalmadı. Artık gerisi sıyrılmıyor. Gördüğünüz gibi tamamıyla yok oldu. Hepsini yedim bitirdim. O kadar mutluyum ki ve de hiç de şişmedim. Demek ki vücudumun ihtiyacı varmış. Ve bu yeme bana çok faydalı oldu. Hala da tuvalet isteği bile uyanmadı. Çok çok iyi geldi. Bütün su ihtiyacımı karşıladı. Serinletti. Gerçekten Eskimo dondurma, tatlı falan hepsini yerine geçti. Çok mutlu oldum. Ve böyle bir karpuz akşamı sunmaktan, kendime karpuz ziyafeti sunmaktan gayet memnunum. Kendime teşekkür ediyorum. Ve sizlere beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Yeni bir vlogumda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.